Dikmeyi, diktirmeyi, güzel giyinmeyi seven herkese selamlar ve sevgiler. Kumaş tanıtım dizimize devam ediyoruz. Bugün sizlere tanıtacağım kumaş yine bir Erler kumaş klasiği. Yani Erler Tekstil'in kurulduğu bin dokuz yüz doksan iki yılından bugüne yirmi dokuz yıldır satmış olduğumuz bir kalite. Janjan şifonda diğer şifonlar gibi transparan özelliği olan, son derece dökümlü fakat multi şifona göre daha parlak, daha akıcı bir kumaş. Janjan şifonun janjan olmasının özelliği ise iki ayrı iplikten dokunmuş olması. Boya yapılırken iki iplik iki ayrı farklı boya aldığı için de ışığın vuruş yönüne göre kumaş renk değiştirebilmekte. Peki janjan şifon hangi alanlarda kullanılır? Abiyenin her türünde, plise eteklerde, tuniklerde, fular, başörtüsü, eşarp her alanda kullanabileceğiniz yıkanabilir özelliği olan dökümlü bir kumaş. Peki janjan şifona nasıl ulaşabilirsiniz? Janjan şifona ulaşmanın iki yolu var. Birisi Ümraniye ve Osman Bey'de olan mağazalarımızı ziyaret edebilirsiniz. Bir diğer yolu da w w w nokta erlerkumaş nokta com adresinde bu kumaşın tüm renklerini görebilir, online sipariş yapabilirsiniz. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.